Düşüncenizi değiştirin.
İyi de nasıl? <laughs>
Evet, iyi de nasıl? İşte burayı nasılı konuşalım. Bir kişinin algısını 3 saniye, 30 saniye ve 30 dakikalık, 3 dakikalık sürelerle değiştirebiliyorsunuz. Ya ilk 3 saniyede değişiyor, 30 saniyede değişebilir veya 3 dakikada algıyı değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Bu yine kullandığımız bu zihnimizin ve bilinçaltımızın bizim henüz bilmediğimiz yöntemlerinden birisi. Hemen hemen.
Tesla'nın 3, 6, 9 bilseniz önemini hayatınızı değiştirdi dediği şey burada da işledi, değil mi?
Evet, burada da çıkıyor karşımıza. Ama ben bugün bunu şimdi böyle küçük bir örnekle yapalım istiyorum.
Tamam, yapalım.
Şimdi şöyle düşünelim. Bu örneği yapmadan önce şunu, niçin bunu yapacağız? Mesela bir çocuğu düşünelim. Kader değişir mi diye konuştuğumuz için.
Hı hı.
Bir çocuğun anne arıyor, diyor ki çocuğum matematikten hoşlanmıyor, matematik konusunda çok kötüyüz. Bunu değiştirebilir miyiz? Şimdi o çocuğun matematik algısını değiştirebilirsek o çocuğun okul hayatının başarısını ve geleceğini etki etmiş oluruz.
Hı hı.
Ama değişmezse o çocuk bambaşka bir alana gidecek. Veya birisi diyet yapıyor, yediği hamur işinden bir türlü vazgeçemiyor. Ama biz onun o hamur işine getirdiği algıyı değiştirebilirsek, mesela hiç sevmediği brokoliyle onu dönüştürdüğümüzde kişi artık hamur işine elini bile süremiyor. Hatta pastanenin, fırının önünden bile geçmek istemiyor.
Kokusu bile batıyor. Hı
Evet. Veya mesela iş yerinde birlikte çalışmak zorunda olduğunuz bir kişi var ve o kişiyle hiç aranız iyi değil, haz etmiyorsunuz.
hı.
Ona duyduğunuz o olumsuz algıyı sevdiğiniz bir arkadaşa olan algıya dönüştürdüğünüzde iş yerindeki o ortam da değişiyor ve iş verimliliği, kariyerinde daha iyi, başarılı olma gibi o davranış değiştiği için kaderin de, yani geleceğinin de değişmesi gibi durumlar oluyor.
Hı hı.
O yüzden algıyı değiştirmek önemli ve şimdi şöyle bir yöntemden bahsedeceğim. Bunu yapabiliyoruz. Çocuğun hiç sevmediği matematik algısını çok sevdiği basketbola dönüştürebiliyoruz ve çocuk matematik çalışırken artık basketbol keyfi alıyormuş gibi.
Basketbol keyif alıyor. Aa, ne kadar güzel.
İşte bunlar bizim bilmediğimiz yöntemler. İşte nasıl değişecek? Tamam, kaderimi değiştirmek istiyorum ama algı değişmediği sürece bu olmuyor. Bunları değiştirebiliyoruz. Bunun yöntemleri var. Hatta biz buna geleceği yazmak diyoruz. Bu hafta sonunda da bununla ilgili güzel bir atölyemiz var.
Aa, ne kadar güzel.
Bunu öğrenmek isteyenler için sosyal medyada da bugün paylaşımı var.
Paylaşıyorsunuz detaylarını. Oradan izleyicilerimiz baksınlar, ilgilenenler tabii.
Evet,
Çünkü çok anlattığınız şey kulağa çok hoş geliyor. Yani şimdi ben mesela çok acayip çikolata bağımlısıyım. Yani tatlı demeyeyim. Çünkü içinde çikolata yoksa o tatlı benim için çok da tatlı bile değil. Benim çikolata bir şeyle değişse daha <laughs> faydalı bir şeyle çok memnun olurdum mesela.
kesinlikle. Burada mesela Bir danışanımız veya birçok işte sigara veya bağımlılıklarda.
Hı. Tabii. Yani zararlı olduğunu bile bile vazgeçemiyorlar.
Bırakmak istiyor ama onun bilinçaltında soruyorum. Sigarayı hiç sevmediğin neye dönüştürmek istersin? Karar veriyoruz. Şuna diyor ve sonra oradaki biz bunlara duyguları dönüştürme diyoruz veya duyguyu kopyalama da ve ondan sonra kişinin o duygusu değişiyor.
Hı hı.
Ve bunu birçok yerde kullanabiliriz.
Hı hı.
Çok efektif bir çalışma. Ama bugün burada çok basit bir şey yapalım. Herkes de yapabilir.
Yapalım. Tamam, harika.
Mesela yani canları seviyoruz, miniklerini de seviyoruz, büyüklerini de seviyoruz ama bazılarından böyle ürkebiliyoruz.
Hı hı.
Hoşumuza gitmeyen o küçük canlılar var. Mesela en çok hangi canlıyı aklımıza geldiğimizde, mesela fare pek hemen bizi bir irite edebilen bir şey olabilir.
Evet, birçoğunun öyledir, evet.
Böyle mesela ne var sizin hoşlaşmakta?
Benim siyah böcekler, yani böcekten hoşlanmıyorum. Ya öldürmeye de öldüremem mesela.
Hı hı.
Ama tabii aynı ortamda olduğumda da çok tedirgin olurum.
Okey, bu böyle siyah yerde gezinen böceklerden bahsediyor.
Evet, evet, adını söylemeyeyim dedim.
Adını bile söylemeyeyim, bir tuhaf oluyoruz.
<laughs> Aynen.
Peki, bunu değiştirelim mi?
Değiştirelim. Çok sevinirim.
O zaman eğer ekran başında böyle yapısı olanlar da, evet, onlar da yapabilirler.
Annem şu an o inanılmaz fobik mesela böceklere.
Kapatın gözünüzü, derin bir nefes alın. Ve şimdi o siyah böceği düşünün. Yerde geziniyor. Ve bu böcek bir gün evde çocukları olduğu için yemek yapması gerekiyor ve pazara gitmeye karar verir. Ama pazara gitmeden önce hazırlanır. Önce üstüne sarı elbisesini giyer. Ve ondan sonra biraz da süslü bir böcek olduğu için bizimkisi ayağına